Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere küpe yapımını anlatacağım. Bu küpeleri ben yaptım. Yapımı gayet kolay. Hepiniz yapıp yaz günlerinde, kış günlerinde de takabilirsiniz. Güzel güzel takarsınız. Şöyle göstereyim kulakta duruşunu. Video çekiyorum ama yükleyemiyorum. Evimizin interneti o kadar yavaş ki evin internetiyle video yüklenmiyor. Kendi internetimle yükleyeyim diyorum. Kendi internetim de o kadar fazla değil. 7 GB internetim var. Hatta bir videoyu yüklemeye çalıştım. Kaç GB internetim? 5 GB internetim gitti. Kapattım artık internetimi. Ne yapayım? İnternetsiz kalacağım sonra. Yükleyemiyorum ya. Fiber internet olması gerekiyor. Kulakta duruşu böyle çok güzel. Bayılıyorum ya. Zaten bu iplerden büstiyer örmüştüm. Çok bereketli bir ipmiş. Ör Allah ör. Her şeyi ördüm. Hala var. Hala ip var, bitmedi. Şimdi size bunun yapımını anlatacağım. Gözünüz korkmasın. Çok kolay. Hepiniz yapabilirsiniz. İnanıyorum size. Hepiniz başarabilirsiniz. Tığımın numarasını söylemek istiyorum ama tığın numarasını bilmiyorum ben ya. Tığı kullana kullana üzerindeki yazılar gitmiş. Sadece No 3 diyor ama 3 numara tığ da çok kalın olur. Başka bir tığım daha var, daha kalın, onda da 3 yazıyor. Bilmiyorum yani kaç numara tığ bu. Çok kalın bir tığ değil ama. Ucu çok kalın bir tığ değil. Büstiyeri de bununla ördüm ben. Arap saçı gibi olmuş. Bu deyim de nereden geliyorsa Arap saçı gibi olmuş. <laughs> Merak ediyorum. Birazdan araştıracağım nereden geliyor bu deyim. Arapların saçı böyle mi oluyor? Karman çorman mı oluyor acaba? Kesin Arap saçı derken orada şey kastetmişlerdir. Siyahileri. Onların saçı böyle kıvrış kıvrış oluyor ya, yoğun yoğun kıvrış kıvrış oluyor ya. Kesin onların saçını kastetmişlerdir bu deyim ortaya çıkarken. Çok sıcak ya, yaz geldi. Aşırı sıcak. Sesim dışarılara gitmesin diye de bir de pencereyi kapattım. Şimdi ilk etapta 7 tane ilmek atıyorum. 6, 7 tane ilmek attım. Sonra 7 tane ilmek attıktan sonra şu baştaki attığım ilmekle birleştiriyorum ve bir yuvarlak elde ediyorum. Şöyle birleştirme.
Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve başını çelip o yuvarlağın içine batıyorum. Yuvarlağın içine şimdi ben 4 tane ikili trabzan yapacağım. 4 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 3 tane daha zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tekrardan bu yuvarlağın içine 4 tane daha ikili trabzan yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir üçgen elde ettim. Şurası başladığım noktaydı. Şu arada 3 tane zincir çektim ya. Orası da burası. Şimdi 4 tane zincir çekip 1, 2, 3, 4 geri dönüyorum. Geri dönüp şu boşluğa yaptığım 3 tane zincir çekip yaptığım boşluğa batıyorum ve buraya 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve de 4. Tekrardan 3 tane daha zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tekrardan buraya 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani toplamda o ortada 8 tane ikili trabzan oluyor. Şimdi 4 tane daha zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şu başladığım noktaya getiriyorum. Birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra geri dönüyorum. 3 tane zincir çekip, yok 3 tane zincir çekmemişim. Yok, 3 tane zincir çekmişim. 2, 3, 3 tane zincir çekmişim. Geri dönmüşüm ve buradaki boşluğa, şu boşluğa 4 tane ikili trabzan yapmışım. Şunun üstüne de, şu kısmın üstüne de 3 tane ikili trabzan yapmışım. 1, 2, 3. Şöyle şu sonuncu trabzanın üstüne trabzan yapmamışım. Zaten altında 4 tane ikili trabzan vardı. Üstüne 3 tane yapıyorum. Geliyoruz boşluğa. Bu boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, sonra 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrardan bu boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, tekrardan zincir çekiyorum. 1, tekrardan bir tane zincir çektim. Tekrardan o boşluğa, ortadaki boşluğa son 2 tane daha trabzanımı yapıyorum. 1, 2.
Yani 3 zincir çektiğim orta kısma ikili trabzan yaptım. 2 tane. Sonra bir zincir çektim. Tekrardan ikili trabzan yaptım. 2 tane. Tekrardan zincir çektim ve tekrardan 2 tane ikili trabzan yaptım. Bu boşlukta toplamda 6 tane ikili trabzanım oldu. 6 tane ikili trabzanım oldu. 2 tane de boşluğum oldu. Şimdi başını çeliyorum tekrardan. Buranın üstüne de 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tıpkı burada yaptığım gibi buraya da 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi şu son boşluğa da 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Çünkü burada da 4 tane ikili trabzan yapmıştık. Eşit olmak zorunda. Ve de 4. Bundan sonra geri dönüyorum. Nasıl dönmüşüm? Hemen bakıyorum buradan. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Birinci boşluğa değil, birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa batıyorum. Ama sık iğne şeklinde batıyorum. Trabzan yok artık. Tekrardan 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tekrardan birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa batıyorum. Tekrardan 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tekrardan birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa batıyorum. 2, 3. Birinci boşluğa değil, sonuncu boşluğa batıyorum ve çıkıyorum. Şöyle bu kısmı bitirdim. Makasım yok ya. Makas bulmam lazım. Siz bir 5 dakika bekleyin. 5 dakikada değil, 2 dakika bekleyin. Hemen makas getirip geliyorum. Hemen. Hemen inşallah bulabilirim. Buldum. Çayımdan. Akşam ha. Çay içtim ama akşam. Herkes orucunu açtı. Şu anda hiç kimse oruç değil. Akşamdayız şu anda. Bak. Bak. Perde kapalı. İnanmıyorsan perdeyi açayım bak. Bak. Dışarısı karanlık. Zifiri karanlık. Hiç kimse oruç değil. Hiç kimse.
Gündüz içmedim yani çayı. Gündüz değil. Gece. Aman ha, sonra laf söylersiniz. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum daha sıkı olması için. İpimi kesiyorum. Bu kısmı bitti. Şu kısmı bitti. Şimdi kaldı şu kısım. Bu kısmı kaldı. Ama çok güzel yani. Rengarenk yapılıp takılabilir. Hatta buralarına boncuk bile takılabilir. Çok güzel olur. Benim boncuğum yok da şu anda. Ama boncuğum olduğunda boncuklusunu da yapacağım. Zaten ben boncuğa bayılırım. Şimdi sıra geldi şu kısma. Şu kısma sıra geldi. Şimdi şurayı yapacağım. Biraz daha yaklaşayım kameraya. Şimdi şuradan başlıyoruz. Şuradan. Şuradaki trabzana batıyorum. İpimi çıkarıyorum. Ve bir tane düğüm atıyorum. Sıkı olsun diye. Hatta iki tane düğüm atacağım. Sökülmesin. Şimdi buradan böyle çıkıyorum. Ve buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. Buradan şu yuvarlığa geçiyorum. Şöyle 1 2 3 3 ay başını çeliyorum. 3 4 5 5 tane yaptım. Şimdi şu sonuncuya da yapacağım. Burada böyle bu yuvarlağın içinde bitirişi bu yuvarlağın içinde yapmıyorum bitirmeyi. Şu yan tarafa geçiyorum. Oradan da bir tane daha çıkıyorum. Ve bir zincir çekiyorum ve bitirişi yapıyorum. Ortada 5 zincir çekmiştik ya. Onun üçüncüsüne 1, 2, 3. Üçüncüsünün üstüne geliyorum. Tam ortasına yani. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Şöyle ipimi oradan geçiriyorum. Tekrar aynı şekilde. İpimi burada sıkılaştırıyorum. Düğüm atıyorum. Bir tane düğüm attım. Ve zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. 7 tanesi şöyle kısa oluyor. 8, 9 tane yaptım. Siz daha uzun olsun isterseniz daha uzun zinciri çekebilirsiniz. Yani burası tamamen size kalmış. 9 tane yaptım. Geri döndüm. Aynı noktaya battım ve çıktım. Ve tekrardan zincir çektim.
Kesiyorum. Bu kadar. Bu kadar kolay. Bu kadar basit. İşte buraya da şeyini geçirirsiniz. Nerede o? Heh. Şu kısmına ne deniliyor bilmiyorum. Penseyle bunu da tam ortasına geçirirsiniz. İplerini kesersiniz. Benim ipleri daha kesilmiş değil. İplerini kesersiniz. Tığ yardımıyla iplerini içine gizlersiniz. Çünkü dışında gözükürse hiç hoş olmaz. Hiç güzel gözükmez. Böyle bir küpe. Az bütçeyle, azıcık azıcık ip ile çok güzel bir küpe elde ettim. Azıcık bir ip ile. Bu rengi ben zaten çok seviyorum, bayılıyorum. Harika oldum ya. Çok güzel oldum. Siz de eğer yaparsanız bana fotoğrafını atın, tamam mı? Ben çok hoşlanıyorum dediğim gibi. Anlatabildiğimi görüyorum. Çok mutlu oluyorum. Büstiyerleri yapanlar gönderdi. Hepsine geri dönemesem de emin olun hepsine baktım. Bazılarının ekran görüntüsünü aldım. Çünkü bazıları üst kısmını söylediğim gibi yapmış ama alt kısmını değiştirmiş. Farklı model yapmış. Onların ekran görüntüsünü aldım. Bana da fikir olur diye. Çok güzel oldu. Siz de böyle yapıp atabilirsiniz. Boncuk takarsanız takın. Püsküller yapabilirsiniz buralarına. Ben püskül yapmayı pek beceremiyorum da püsküller yapılabilir. Çok gayet güzel durur. Farklı fikirleriniz olursa onları da ekleyebilirsiniz. Bana fotoğraflarını atın. Bekliyorum yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah tuttuğunuzu altın etsin. İyi akşamlar.